Evet, selam gençler, Nadir Element'tesiniz ve bir başka Euro Truck Simulator iki videosuyla daha beraberiz şu anda. Evet, şimdi koltuğumuza kurulalım. Her zaman e, ilk olarak başkasının arabasına bindiğimiz zaman ilk yapmamız gereken şey aynamızı kontrol etmek. Aynalarımıza bakıyoruz. E, evet, şu anda arabamıza henüz binmedik çünkü ilk önce ilk önce hemen e, job'ımızı seçelim. Job. Job. Bu videoyu Ali arkadaşım için özel yapıyorum. Ne kadar az fiyat verseler bile yine de ben sırf onun için, sırf Ali için bir yerden Graz'a gideceğim. Mesela ne bileyim işte. Graz'dan Salzburg'a değil, Graz'dan Salzburg'a değil. Bir yerden Graz'a gitmek istiyorum eğer varsa. Graz'dan Brno, Brno var, Brno. Viyana var, Praha'dan Viyana'ya. Viyana'ya. Onun dışında ha Brno'dan Graz'a var. Kaç kilometre? iki yüz yetmiş sekiz kilometre. Allah bereket versin. Yaklaşık bize beş bin iki yüz euro para verecekler. Ee, sekiz ton digger. Digger ne abi? sekiz tonluk bir araç taşıyoruz. Evet, aracımız aracımız Iveco. İğrenç bir araç. Yani ben daha önce bu kadar düşük kaliteli bir tıra daha binmedim. Bu kadar düşük kaliteli bir tır mı olur ya arkadaşlar? Şuna bakın. Felaket, her tarafa herifler şey kaplamışlar ya. Bu ne o arabaların özel acayip dokulu şeyinden. Saatlerimiz dokuzu gösterirken marşa basıyoruz, teker döner arkadaş. Eyvallah kardeşim. Haydi bakalım yola çıkalım. Kardeşime selam verdim. Karşıda bizim bu Murat abi var. Murat abi bizim bu inşaat işleriyle uğraşıyor her zaman. Buraya her geldiğimde mutlaka çayını içerim. Şimdi güvenliğe de bir selamımızı verelim. Sinyalimizi verdik. Gelen giden yok. Oo abla. Şimdi Avusturya'da bir Türk tır şoförü. Ne yapacaksın? Çok da yola gelemiyoruz yani biz. Hmm, Digger'ı anladık şimdi. Dozer ya bildiğin. Dozer taşıyoruz.
Şimdi kardeşim ilerideki yol ayrımından heh, yeşili de yakaladık. Burası Avusturya kardeş. Avusturya mı burası? Emin değilim de. Burada ışıklara çok önem veriyorlar. Abla! O abla kayboldu. Bir anda buraya ışınlandı. Enteresan. Burada ışıklara çok önem veriyorlar çünkü ışıklar önemli. Ee, görüntüde donmalar oluyor. Bir önceki videomda fark ettim. Oo dayı ne yapıyorsun ya? Bir önceki videoda fark ettim. Onun nedeni de şu. Ben oyunda görüntüyü donuk görmüyorum. Gayet güzel görüyorum ama e, Screen Recorder kullandığım uygulama hard diske direkt olarak kaydediyor external'a. External'a olduğu için de işte aradaki U S B hızı bilmem ne falan etki ediyor açıkçası. O yüzden kusura bakmayın artık. Böyle idare edin ya. Hep eleştirileri o yönde alıyorum. Ama yani yeşil birazcık önce yansaydın ya be kardeşim. Zaten aracımız Iveco, baksana kalkmıyor. beşinci vitese geçtik. Hadi yedinci vites. Hadi yavrum hop. dokuzuncu vites. İleride bir kırmızı ışık daha var. Atalım boşa bakalım. Boşa da atmayı da bilmiyorum bu arada. Ne olabilir mi? Ne değilmiş. Her neyse. Oo birader. Bunu tanımıyorum ben ya. Nereli ki bu? Tahta taşıyor. Tahta. Tahta taşımıyor, odun kütük taşıyor. Bu büyük ihtimalle bizim İsmail abi. İsmail abi hep odun işine giriyor. Çünkü hop sinyalimizi verelim, kendimizi sola doğru yavaşça atalım. Çünkü şeridimiz daralıyor. Hah! İşte istediğim şeyi belki bu bölümde yapabilirim. Çünkü böyle tekli yollarda arkadaşlar. Karşıdaki ışık yaktınız mı o da size karşılıklı, o da size karşılık olarak selam verebiliyor. Tek gidiş tek geliş olduğu zamanlarda oluyor bu nedense. <clears throat> Evet kardeşim, yolumuza çıktık şu anda. Bakalım Ali'ciğim, eğer izliyorsan buraları tanıyor musun? Burası neymiş? Şu anda ben neredeyim bilmiyorum. Yazmıyor da bir şey navigasyonda, nerede olduğunu da yazmıyor. Sadece ben tabelaları falan görünce anlıyorum. Ha iyi, buradaymışım falan diye. iki yüz metre ötede benzin istasyonu ve park alanımız varmış ama bizim benzine ihtiyacımız var mı? Ee, yok. Daha önceki bölümde de anlattığım gibi e, quick job yaptığımız için her şeyini zaten karşılıyor o oyun. Yani şey, mal sahibi, mal sahibi abimiz her şeyini karşılıyor. O yüzden fark ettiyseniz ceket giydim, daha da bir şey oldum. Bakmayın oyundaki tipim birazcık şey, falso da. Sonuçta kamyoncu dediğin, birazcık tırcı dediğin birazcık böyle e, benim gibi olmaz yani, temiz yüzlü olmaz bu kadar. Biraz böyle sakal bırakır abi, ağır olması lazım falan.
Bu arada Iveco'ya laf yaptık ama gidiyor yani. Bir tek kalkışlarda biraz sorun var. Çünkü gerçi taşıdığı da sekiz ton, çok fazla değil yani. Vallahi on iki on üç ton taşımışlığım var. Odun, kömür. Baksana öndeki mesela o araç nereden baksan yirmi bir ton falan şu öndeki. Nasıl gidiyor? Yapıştırdı gidiyor vallahi. Hiç de hız kesmiyor ha. Hiç stoplarında vallahi ışık şakırtısı bile görmüyorum yani. Ha, şş. Ne markaydı acaba o? Arkadaşlar manzara yalnız çok güzel ya. Bakar mısınız ya şuna? Ben nereden nereye gidiyordum ya? Onu şurada bir yerde gösteriyordu. Şurada mı? Evet. Destination Graz. Graz'da Pospet diye bir yere götürüyorum aleti. Ama nereden gidiyordum onu hatırlamıyorum artık. Kusura bakmayın. Bu arada e, dönelim navigasyonumuza. Biz şu anda neredeyiz onu da yazmıyor ama günlerden çarşamba ve saat sabah on on beş. Ve biz yollardayız kardeşim, yine her zamanki gibi yüz doksan üç kilometre kadar bir yolumuz var. Yaklaşık üç saat beş dakika sonra oradasın diyor navigasyon bana. Fark ettiyseniz koltuğumu biraz daha rahatlaştırdım. Tam böyle tırcı havasında sürüyorum şu anda. Şu oturuş pozisyonuma baksana. Kardeşim şimdi yollar uzun, anladın mı? Yollar uzun olduğu için de birazcık rahat böyle oturmak gerekiyor zaman zaman. Böyle çok dik oturursanız olmuyor. Mesela bak şimdi üç saat yolum var. üç saat çekilmez yani. Yalnız sağ aynadan bakıyorum da arada bir böyle tarlayı nadaslıyorum, geçiyorum. Biraz daha şöyle şöyle açıktan almam lazım. Bratislava soldaymış. Bizim solda işimiz yok. Biz yapıştırıyoruz. Bu arada önümdeki o yirmi tonluk araç yavaşladı nedense. Büyük ihtimalle kavşaklarda yavaşlıyorlar. Ben yavaşlamıyorum. Ben yapıştırıyorum. Hah, otobana çıkıyoruz. Bir selektör yakalım bakalım kim bize selam verecek karşıdan. Hiç kamyon gelmedi ki ya. Bu arabalar vermiyor. Gençler bu arada. Arabaların vermemesinin sebebi büyük ihtimalle korkuyorlar biraz. Bakın Viyana ve Budapeşte'ye sağdan Linz, Salzburg düz devam ediyoruz. Biz işimiz Graz'da olduğuna göre bakalım şu dayı selam verir mi bize? Vermedi. Peki bu dayıyı deneyelim. Bu da vermedi. Abi ayıp ama sizin yaptığınız ya. Bir Allah'ın selamını çok mu görüyorsunuz bize? Bakalım bu dayı. Aa, bu da vermedi. Ayıp size be birader. Ayıp size be birader. Oo. Tek mi çaksak acaba? Belki iki kere çakınca anlamıyorlardır. Tek çakalım. Bakalım şuna bir tek çakalım.
Hadi o direklerden görmedi bu. Vallahi bunlar selam vermiyor abicim. Ben sağ sinyalimi vereyim çünkü sağa doğru gireceğiz. Sinyalim açık kalsın. Ben Iveco'yu sevmedim abicim. Büyük ihtimalle de ucuzdur zaten bu. Benim baktığım o yüz doksan bin euro dediğim araçlar hep Mercedes falandı. Bratislava'da Mercedes'in satış ofisine gittim. Abiler sağ olsun her tır tırı, her tür tırı bana gösterdiler. Ee, güzel tırlar. Araçlar güzel. Yalnız yetmiş kilometre hızla iyi döndüm ha. Ey aslanım benim be, yapıştır. Ekmeksiz yapıştır birader, biraz düz diyor, düz. Viyana'ya gitmek isteseydik eğer Ali'nin şu anda kaldığı yere soldan devam edecektik. Ali'cim kusura bakma, vallahi iş var o yüzden. Ama böyle arkaya da bakabiliyorum bak. Hey birader, hop hop. Bunlar yabani insan bu. Avusturyalılar bunlar biraz yabani. Biz Türkler gibi değiller yani. Sıcakkanlı insanlar değiller. O da büyük ihtimalle havadan kaynaklanıyor olabilir. Hava şu anda günlük güneşlik doksan iki kilometre ile günlük güneşlik bir alanda e, ilerliyoruz efendim. Şimdi önümdeki aracı benim geçebilmem için sinyalimi çakıp arkamdaki arabayı birazcık sıkıştırıp ama sinyal verdim, kusura bakma birader. Bak sinyalimi yakmaya devam ediyorum. Bu ne demek? Bekle, geçiyorum, solluyorum, birazdan sana yol vereceğim demek. Şimdi bu sinyalimizi sağa çakalım. Arkadakini geçtik. Evet efendim, devam, yapıştır. Şimdi ben yine arabesk müzik dinleyemiyorum. Dinlemek istiyorum. Arabeski seviyorum bu oyunu oynarken. Bir de Spotify'da bir playlist var arkadaşlar. O playlistin linkini belki veririm aşağıda. Ee, o da çok güzel. Böyle country rock tarzı falan çalıyor. Biraz Amerikan özentisi gibi gelebilir size ama hani bu Amerikan filmlerinde falan hep road trip olayları yaparlar ya, işte yolda giderken böyle o müzikler çalar falan. Uuu falan mızıkalar, böyle hafif gitarlar, ukuleleler, bir şeyler. O tarz böyle bir şeyler çalıyor. Çok güzel playlist. Dinliyorum, bayılıyorum ama şu anda dinleyemiyorum, yine YouTube'a takılır diye. Hadi bizim belki İbo, Ferdi Baba, e, Müslüm Baba falan bunlar belki takılmaz da bir ihtimal. Hop birader! Yine selam çakmadılar. Şey yapmam lazım benim. Bir tanıdık görmem lazım. Tanıdık. Bunları ben tanımıyorum ki. O yüzden sıkıntı oluyor. Dediğim gibi bazı Türk müzikleri belki takılmayabilir de yabancı müzikler kesin takılır abicim. Evet, e, Karınca Iveco ile beraber yolumuza devam ediyoruz. Yaklaşık seksen kilometre kaldı ve biz bu seksen yedi kilometre hızla devam edersek bir saate oradayız. Bakalım. doksan kilometreye çıktık. Cruise'u alalım. Sen doksan devam et Iveco'cum.
Aa, R yazıyor bazen. Bu bildiğin geri vitesi alıyor ya herhalde. Gerçi o geri vites olayı değil ya herhalde. Geri vites olayı mı? Vallahi tırdan da çok çakmıyorum ha. Tırdan anlayan varsa alta yorum yapsın. O R neydi mesela? R gerçi handbrake'in işareti miydi ya? El freni. El freni mi çekiyor motor otomatik kendi kendine? Cruise kontrolde yavaşlatmak için doksana. Biz düz devam ediyoruz. Bakın gaza ben basmıyorum. Cruise kontrolüm o kadar güzel gidiyor ki stabil devam ediyor. Ama direksiyonum kayıyor. Direksiyonum kaydı abla. Arkadaş çok güzel değil mi ya? Bir, bir şuna bir bakın ya. Çok güzel ya. Ben solacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın Almanlar. Biraz gazı veriyorum. Zaten doksandan da fazla yukarı çıkmıyor gerçi ama. Passat. Şahsi oynama. Bıı, İğrençti. Kabul ediyorum. O ne markaymış o ya? Vallahi Scania mı o? Ne ki o? Bilmiyorum ki. Şimdi hiç de şey tabelası yok ha. Nerede olduğumuza dair bir tabela yok ama beş yüz metre sonra Graz mraz bir şeyler diyor. beş kilometre mi dedi acaba? Vallahi kaçırdım, bilmiyorum. O pardon pardon. Oo abla pardon ya, miniyle vallahi. Şu yolların güzelliğine bakın. Cruise'u alalım. seksen altı kilometre hızla stabil şekilde dümdüz yolumuza devam ediyoruz. Tek ihtiyacımız olan güzel bir müzik ve ya şurada biraz girelim bak. Giriyorum sadece on saniye bak.
Bir nefes gibi muhtacım sevilmeye, sevmeye.
Evet galiba on saniye yetti. Şimdi YouTube'da öyle bir şey keşfettim. Galiba otuz saniyeye kadar mı? Tam emin değilim de. Belli bir süreye kadar şarkının bir kısmını koyuyorsunuz. O zaman çok da sorun etmiyor. Hadi diyor bir şey demeyeyim diyor. Ha bak beş yüz metre sonra Graz ayrımı diyor ki biz de gireceğiz zaten. Verelim sağ sinyalimizi ve sağa doğru kendimizi atalım. Yalnız keskin dönüş var. Azıcık frenleyelim. Frenlemedim. Yokuş yukarı şeyi kullandım şimdi. İvmeyi kullandım ama gaza basmam lazım. Çünkü tır sonuçta sekiz ton taşıyoruz. Hemen yavaşladık elliye kadar. Evet, Graz ayrımına geldik. Aliciğim. Gerçi Ali de Graz'lı da değil. Ali Graz'da da oturmuyor. Ama nedense nedense böyle bir şey yaptım.
Ee, Ali'nin kız arkadaşı Franzi'nin ailesi Grazlı. Arada bir Graz'a gidiyorlar. O yüzden herhalde benim aklımda öyle kalmış. Graz çok güzel yer diyor. Hep diyor böyle yeşillik alan diyor. Etrafta pek yeşillik yok. Gerçi şu ağaçlar falan var da. Gerçi güzel ya. Tabi biz iç taraflarını bilmiyoruz. Biz arkadaşlar geldiğimiz gibi sanayiye giriyoruz. Hemen oradan depoya tırı park ediyoruz. Bak şimdi şu adamın yaptığına ne diyeceksin? Lale yürüsene. Bak şimdi geldi önümde yavaşlıyor. Niye yavaşlıyorsun arkadaş? Bas geç. Allah Allah. Hop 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 hop. Allah geç kaldık ya. Neyse ben sinyalimi vereyim. Şu salağa izin vermek lazım. Çünkü benim sağa girmem lazım. Geç birader geç. Geç. Geçme anasını satayım. İzin de verme, tamam mı? Sağ sinyal veriyoruz biz burada. Hiç umurunda olmasın. Şimdi çok sıkıntıya geleceğiz. Vallahi sıkıntıya geleceğiz. Ben buradan sağa nasıl gireceğim bakalım. Renault'u. İzin ver be birader. Eyvallah kanka. Eyvallah. Bak bu iyiliğini unutmayacağım ha. Vallahi izin verdi sağ olsun. Kamyoncu kamyoncunun halinden anlar birader. Tamam belki içinden sövmüştür bana ama olsun. Yine de izin verdi. Allah razı olsun. Şu embesil direksiyon değiş çevirişlerimin kusuruna bakmayın arkadaşlar. Direksiyonum yok. Hop sarı. Geç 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 geç. Allah kahretmesin, ceza yedik üç yüz elli euro. Ama yani şimdi yeşilden döndü. Bu kamyon orada durmaz ki be abicim. Bu kamyon orada durmaz yani. <clears throat> Heh, bir sorunsala değinmek istiyorum. Burada yol hakkı kimin? Şimdi biz Türkiye'de önceden neydi? Her zaman kavşaktaki dururdu. Buradan girecek olan geçerdi abicim. Daha sonradan bir kanun mu geldi? Ne olduysa bir değişiklik oldu. Kavşaktaki yoluna devam etmeye başladı. Hop kaldırıma çıktık. Kavşaktaki durmadan devam etmeye başladı. Ama e, tali yoldan gelenler izin vermeye başladı. Enteresandır. Önceden öyle değildi. Mesela Kıbrıs'ta da şöyledir olay.
Kavşaktaki geçer abi. Önceden öyleydi yani. Hala öyle olabilir. Şimdi yine enteresan bir parking yapalım. Abi ben bu parkta iyileştim de. Heh. Oo çok bal yere gelmiş ya. Bal bal. Aa çok çabuk durdu ya. Hizamı alıyorum bakın ilk önce. Aynadan bakıyorum. Şu an hizamı güzel aldım. Şimdi ikiye basıyorum. Ve arabamızı döndürüyoruz. İlk önce biraz daha dışa doğru, sola doğru götürmemiz lazım arkadaki paketi. Römork mu diyorlar? Ne diyorlar? Şimdi toparlamamız lazım işte. Toparlarsa eğer. Tek seferde olmaz bu işler zaten ya. Kanka. Değil mi? Evet. Şimdi çok güzel. Şimdi gel bakalım öne bebeğim. Gel bakalım, gel bakalım. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Hizamızı alalım. Gel, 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 gel. Yine park esnasında yine sessizleştim bak farkındaysan. Farkındaysanız. Park oldu mu sessizleşiyorum arkadaş. Topla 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 topla. Oo abim ne yaptın abim? Ne yaptın abim? Hadi artık hadi. Ben bunun sırrını anladım ben de. Hep yapmaya yapmayı unutuyorum. Duracaksın abicim. Arabayı durduracaksın. Durdurduktan sonra mesela şöyle tekerini döndürüp ondan sonra hiza alacaksın. Yoksa olmuyor. Çok güzel denk getirdik. Artık bu saatten sonra olması lazım bu işin. Mesela bak şimdi biraz daha. Ver gazı. Hop dur. Heh. İşte böyle duracaksın. Sonra düzelteceksin direksiyonu. Tekrardan şöyle alacaksın arabanı. Böyle yapacaksın. Evet. Şimdi Topla topla topla. Topla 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 topla. Al kardeşim dümdüz. Al kardeşim dümdüz. Biraz daha şimdi düzelttik mi bu iş? Sanırım olacak. Şimdi şöyle gel. İşte budur ya. Excellent. Ha, Brno'dan, Brno'dan Graz'a gelmişiz birader. iki yüz seksen yedi kilometreyi dört saat sekiz dakikada teslim ettik. Ee, aslında yaklaşık üç saat falan diyordu. Biz birazcık uzun sürdürdük çünkü e, bir saatte park yaptık. Bu bölümü de burada bitiriyorum. Ee, Euro Truck Simulator ikincide, e, ikinci bölümü de Brno'dan Graz'a yaptık. Buradan Ali ve Franzi'ye selam olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Nadir Element'tesiniz gençler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.